Bize günaydın, size iyi akşamlar çitlenbikler. Biz uyandık ve oğul taşımızı okula gönderiyoruz. Alim'i okula gönderdikten sonra tek çocuklu anne oluyorum. Aydın kahvaltısını ederken ben de bir kahve içiyorum. Oradan da market alışverişine.
Kış
Kış ayını hiç sevmediğimi 1 milyon kez söyledim ve bugün de söylemeden geçmeyeyim. Sonra da Satina'ma bir çiçek aldım. Bugün Satina'ya gidiyoruz. Kankam bir aydır hasta. İyileşemedi gitti. Sadece biz değil çocuklarımız da çok özleştiler. Onlar da birbirlerini çok seviyorlar anneleri gibi maşallah. Bir gittim kankam bize bir mantı yaptı. Aman Allah'ım. Yoğurt ve limon benim ana felsefem zaten. Bir şeyin içine limon yoğurt giriyorsa ben onu severim yani. Ama bu mantı olağanüstüydü. Üzerindeki soğan karamelize olmuş artık. O kadar lezzetliydi ki. Ondan sonrasında da şeker kullanmadığım çayımın yanına bir ton tatlı yiyip kalorinin dibine vuruyorum. Satinalarda da ağaç süsleme günüsüymüş. Yardım ettik ona. Bazıları kahve içince uyuyamam falan diyor. Biz gece yarısı bile kahve içsek uyuyoruz arkadaşlar. Hiç sıkıntı olmuyor. Bünye dayanıklı. Alimle Aydın kitaplarını seçiyorlar ve uyku vakti. Aman kış vlogu işte çok sıkıcı ama siz çok eğlenceliymiş gibi yorum yazın.